Mars'ta Yapay Zeka Devrimi: Perseverance'ın Sırları. NASA'nın Perseverance Mars gezgini neredeyse 3 yıldır kızıl gezegende yapay zekayı test ediyor. Bu yapay zeka, Mars'ta kaya bileşiminin gerçek zamanlı analizine dayalı otonom kararlar alabiliyor. Peki, bu ne anlama geliyor? Yapay zeka, Perseverance'a kayaların yüzeyindeki mineralleri inceleyerek Mars'ın geçmişinde mikrobiyal yaşamı destekleyebilecek koşulları belirleme yeteneği kazandırıyor. Bu, Mars'ta yaşam izleri bulmamıza yardımcı olabilir mi? Yazılım, NASA'nın Jet İtki Laboratuvarı tarafından geliştirilen ve PIXL olarak bilinen bir spektrometreyi destekliyor. PIXL, bir kayanın kimyasal bileşimini haritalandırarak bilim insanlarının kayanın mikrobiyal yaşamı destekleyip desteklemeyeceğini belirlemesine olanak tanıyor. Bu yapay zeka sistemi bir kaya hedefinin yakınına otonom olarak yerleşip daha derinlemesine incelemeye değer mineralleri tespit ediyor. Gerçek zamanlı olarak alınan bu kararlar, keşif aracının dünyadaki görev kontrolörleriyle iletişim kurmasına gerek kalmadan gerçekleşiyor. PIXL'in baş araştırmacısı Abigail Allwood, bu yapay zekanın temel bilime odaklanmayı sağladığını belirtiyor. Eğer PIXL olmasaydı, verilerde ilginç bir şey fark ettiğimizde, kayayı tekrar tekrar taramamız gerekirdi. Şimdi ise yapay zeka, bilim insanlarının müdahalesine gerek kalmadan sonuçları değerlendiriyor. Perseverance'ın başka araçları tarafından toplanan veriler, bilim insanlarının bir kaya çekirdeğini ne zaman deleceklerini ve mühürleyeceklerini belirlemelerine yardımcı oluyor. Bu örnekler, NASA'nın Mars Örnek Dönüş kampanyasının bir parçası olarak dünyaya getirilecek. Mars'taki tek yapay zeka uygulaması bu değil. Curiosity aracı da kayaları lazerle otonom olarak inceleyebilen bir yapay zekaya sahip. Perseverance, bu yeteneklerin yanı sıra dünyadan belirli bir yönlendirme olmadan da hareket edebiliyor. Bu dijital akıllılar görevlerin daha kısa sürede daha fazlasını yapmasına yardımcı oluyor. PIXL'in uyarlanabilir örnekleme sistemi, bilim insanlarının saman yığını içindeki iğneyi bulmalarına yardımcı oluyor. Bu, en iyi bilimi daha hızlı toplamamıza yardımcı oluyor. PIXL, mikroskobik bir alanı tarayarak binlerce kez X ışını gönderiyor. Bu ışınlar kayanın kimyasal bileşimi hakkında bilgi veriyor. Peki, bu bilgiler Mars'ın su geçmişini ve mikrobiyal yaşam potansiyelini ortaya çıkarabilir mi? David Thompson'a göre Mars, yapay zekayı test etmek için harika bir yer çünkü düzenli iletişimimiz var ve bu da ince ayarlar yapma şansı veriyor. Gelecekteki görevler, Güneş sisteminin daha derinlerine seyahat ettiklerinde daha uzun süre iletişimsiz kalacak. Bu nedenle insanlığın yararı için daha fazla özerklik geliştirmeye yönelik güçlü bir ilgi var. Bu özerklik, Mars'ta ve ötesinde bilim yapma şeklimizi nasıl değiştirecek? Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.